Yeni silindir yapılan alan. Bu tarafta eski silindir yapılan alan. Burada bir önceki silindirin izleri mevcut. Normal lastikli silindir. Bu kısımda paletli silindirin tek pas yaptığı alan. Yeni silindirlenen bölge. Lastikli silindir ile yapılan bölgedeyim şu anda. Lastik tekerlekli silindir ile yapılan bölgedeyim. Bu kısımlar lastik tekerlekli silindir ile yapıldı. Bu kısımlar yeni silindir ile tambur tekerli silindir ile yapıldı. Malzeme reglajı yapılmış malzeme. Dozerle reglajı yapıldıktan sonra silindir çalışmasına başladı. Alanda daha önce herhangi bir silindir çalışması yapılmadı. Sadece dozerle reglaj yapıldı. Dozerle reglaj yapıldıktan sonra silindir çalışmasına başlandı.